Gökhan Bey merhabalar. İlk önce hoş geldiniz.
Merhabalar Haşim Bey. Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
İlk önce neredeyiz? Oradan başlayalım.
Neredeyiz? Çal ilçesinin Çökelez Dağı'nın zirve noktasındayız.
Evet.
Bugün siz de şahit oldunuz. Zorlu yollardan gelerekten, belli bir aşamasında yürüyerekten yaklaşık bir saatlik bir yolculuk sonrasında bugün buraya gelmiş bulunmaktayız.
Evet.
Bizden önceki nesillerin dikmiş olduğu bu bayrağı biz arkadaşlarımızla beraber bir 5-6 yıllık süreçte düzenli olaraktan yılda birkaç kere buraya gelip değiştiriyoruz. Bu bayrak bizim çalımızın sembolü, simgesi haline geldi.
Evet.
Bu bir sevda meselesi. Yani biz bu işi gönülden, severekten yapıyoruz.
Evet.
Bir gün öncesinde hazırlıklarına başlıyoruz. Siz de işin içinde vardınız, gördünüz. Yani bu hazırlıklar, alet ekipman hazırlıkları olsun, araç hazırlıkları olsun.
Evet, evet, aynen.
Ve buraya geliyoruz. Yaklaşık yani 4-5 saatlik bir zaman zarfında bu işlemleri gerçekleştiriyoruz.
Bayrağı indirmesi, kaldırması biraz da zahmetliydi aslında.
Tabii
Birkaç kişinin yapabileceği bir iş bu.
yani en aşağı bir 3-4 kişilik grubun olması.
3-4 kişinin olması gerekiyor. İlk önce bayrağı indiriyoruz.
Aynen öyle. Sonra işte tabii bayrağımız görüldüğü gibi yani yüksek ve demir aksamı var.
İşte vidaları söküyoruz, zahmetli böyle. Evet.
Ağırlığı da gayet yani yerinde. Tabii zorluyor.
Bayrağımız kaça kaç?
Bayrağımız kaça kaç? Bayrağımız 3,5'a 4,5 metre.
3,5'a 4. Bayağı da büyük bir bayrak.
Tabii yani çaldan görünmesi lazım.
Çaldan zaten <laughs> evet, çaldan görünüyor zaten.
Tabii yani çaldan görünmesi lazım.
Evet, hatta Çal değil sadece, işte Selcen'dir, mahallelerde.
Mahallelerinden de görülüyor. Hatta birkaç komşu ilçemizden de bayrağımız görünmekte.
Evet.
Yani buradan bayrağımız bayağı bir kilometrelerce uzaklıkta yerlerden kendini hissettiriyor, gösteriyor.
Evet.
Bu da tabii bizim için bir gurur meselesi.
Evet.
Biz gücümüz yettiği noktaya kadar bu işlemi gerçekleştirmeye devam edeceğiz.
Bir de sponsorlar var galiba, bayrağın sponsorları.
Evet, yani biz dönem dönem kendimiz, bazı dönemlerde de bu şekilde işte bayrak sevdalısı büyüklerimiz, kardeşlerimiz bize sponsor olduğu dönemler oluyor.
Evet.
Bu bayrağımızı da Çal Halk Eğitim Müdürümüz Mehmet Denizli Bey'in sponsorluğunda aldık. Ona da buradan teşekkürlerimizi iletelim.
Evet. Evet.
Kendisi de sağ olsun. Yani bu konuda çok hassas, gerçekten bir bayrak sevdalısı, millet sevdalısı bir büyüğümüz. Bundan sonraki süreçte bu şekilde sponsor olmak isteyen yine çevrede kurum amirlerimiz olsun, arkadaşlarımız olsun, büyüklerimiz evet var.
Esnaflarımız olsun.
Onlar olduğu sürece onların sponsorluğunda, olmadığı süreçte de biz bunu yine kendi bütçemizce, kendi imkanlarımızca değiştirmeye devam edeceğiz gücümüzün yettiği yere kadar.
Evet. Ne kadar sürede zaman aşımına uğruyor? Yani bayrak biraz daha.
Şimdi hava şartlarına göre değişiyor. Görüyorsunuz yani kış mevsimindeyiz. Kar bir yandan, yağmur bir yandan, rüzgar bir yandan.
Evet.
Bunların hepsi bayrağın yırtlanmasında birer etmen.
Etken oluyor.
Bu tür dönemlerde 2 ay, 3 aylık bir zaman zarfında değiştiriyoruz. Biraz daha mesela böyle yaz aylarında 5-6 aya kadar bu süreç uzayabiliyor.
Hı hı.
Zaten görüyoruz. Devamlı buralara gelip zaten buralarda da geziyoruz, dolaşıyoruz. Daha da merakımız var.
Evet.
Bakıyoruz yıprandıysa eğer, yırtıldıysa evet seviyoruz yani bu dağı, dağ havasını.
Biraz da Anadolu insanıyız. Hı hı.
Geliyoruz hemen değiştiriyoruz. Çünkü bayrak çok hassas olduğumuz bir konu. Çok yani hem Çalı halkı olaraktan hem Türk milleti olaraktan bizim namusumuz diyebileceğimiz bir durum.
Evet. Evet.
Onun için hemen yıprandığı zaman ilk işimiz buraya gelip bunu değiştirmek ve bu şekilde dalgalanmasını sağlamak.
Peki, teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Bugün buraya kadar bizle geldiniz, emek verdiniz. Her şey için çok sağ olun, çok teşekkürler.